Merhaba değerli izleyenler, bugün sizler için Trabzon'dayız. Telefon ekran tamiri alanında hizmet veren Alaaddin Bey ile birlikteyiz. Kendisinden değerli bilgilerini alacağız. Merhabalar öncelikle Alaaddin Bey.
Merhaba, hoş geldiniz ilk önce. Biz Karadeniz bölgesinde S.O.S Teknik adı altında cep telefonlarının ekranlarını değişmeden onarabiliyoruz. Bu konuda bayağı bir kendimizi ve personelimizi geliştirdik. Karadeniz bölgesinde iyi bir hizmet verdiğimizi düşünüyoruz. Bu anlamda insanları tabii firmamıza yönlendirmek için, bizi daha iyi tanıyabilmeleri için bu bizim için iyi bir şey oldu, reklam oldu. Öyle zannediyorum, yani bir sene içinde, 5-6 ay oldu açalı, bir sene içinde daha iyi bir çevreye ulaşacağımızı düşünüyorum. Aynı zamanda mesela ekibimiz var. Hopa ile Ordu arasında tüm telefoncu arkadaşlarımızı sürekli olarak geziyorlar. Onlardan ekranları, camları, yani LCD'lerin camları kırık ekranları, bir de ayrı bir işimiz var, film tamirleri, yani kablolarını, deform olmuş kablolarını değiştirme anlamında. Ondan sonra mesela burada daha önceden ben bakıyordum, bu tür işlemleri sürekli İstanbul gibi, Ankara gibi büyük şehirlere gönderiyorlar, tamir ettiriyorlardı. Şu anda biz o hizmeti Karadeniz bölgesine getirdik. Öyle zannediyorum. Hani şu anda şey anlamında, mesela iş anlamında da iyi bir yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Bizi tanıyan, bilen gerek müşterilerimiz, gerek iş arkadaşlarımız bu konuda çok ileride olduğumuzu zaten bize her seferinde söylüyorlar. Bizi daha çok sevindirip mutlu ediyor. Burada amaç bir telefonu camını veya ekranını değiştirmektense o ekranı tamir ederek tekrar hem milli servetimize kazandırdığımızı düşünüyorum. Bu bizim en büyük hedefimiz.
Peki kırılan ekranlara nasıl bir müdahalede bulunuyoruz?
Şöyle, şimdi bu ekranın mesela sadece camı kırık. Biz bu ekranı değiştirmeden daha uygun bir yolla insanları bunu sunuyoruz. Bu da insanlar için yani daha anlamlı oluyor. En azından orijinal ekran olmuş oluyor. Herhangi bir şeyi deformu olmadan tekrar kazandırıyoruz biz bunu müşterilerimize.
İzleyicilerimiz ve müşterilerimiz için bir de sizden sosyal medya hesaplarınızı alalım.
S.O.S Teknik, LCD Hospital diye müşterilerimiz bize rahat bir şekilde iletişim numaralarımız da olmak üzere rahat bir şekilde ulaşabilirler.
Bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ederiz Alaaddin Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle diyoruz.